Herkese merhaba. Ben Nesrin Öztürk Bektaş. Özel eğitim öğretmeniyim. Kıymetli velilerim, sevgili öğrencilerim. Ülkemizin de içinde bulunduğu bu zorlu süreçte sizlerin de evlerde ne tür güçlüklerle karşılaştığınızı tahmin edebiliyoruz. Eğitimlere evlerde de devam edebilmek için sizlere kavram öğretimi ile ilgili bir takım bilgiler vermek istiyorum. Kavram öğretimini büyüklük ve küçüklük yönünden ayırt etmeyle başlayacağız. Öğrencimizle masaya karşılıklı oturuyoruz ve masada öğrencinin dikkatini çekebilecek herhangi bir uyarıcının olmamasına özen gösteriyoruz. Ben evimizde bulunan portakalları alarak başlıyorum. Büyük ve küçük olan portakalı alıyorum. Masanın üzerine bırakıyorum. Büyük olan portakalı göstererek bu büyük, bu büyük değil diye küçük olan portakalı gösteriyorum. Şimdi bana büyük olanı göster. Evet, bu büyük. Aferin sana diye öğretimi pekiştiriyorum. Daha sonra yine evlerimizde bulunan elmalarla devam ediyoruz. Bu büyük. Bu büyük değil. Şimdi bana büyük olanı göster. Evet, bu büyük. Aferin sana. Yine evimizde bulunan kaşıklarla devam ediyoruz. Bu sefer göster değil, söyle diyorum. Evet, bu büyük. Bu büyük değil. Şimdi bana büyük olanı söyle. Evet, bu büyük kaşık. Aferin sana. Çak diyerek yine davranışı pekiştiriyoruz. Yine evde bulunan çatalla devam ediyorum. Yine söyle diyoruz. Bu büyük çatal. Bu büyük değil. Şimdi bana büyük olan çatalı söyle. Evet, bu büyük çatal. Aferin sana deyip bu sefer birincil pekiştireç verebiliriz öğrencimize. Öğrencinin sevdiği bir çubuk kraker olabilir, bir balık kraker olabilir veya bir çikolata parçası olabilir. Davranış pekiştirmesi için bunlardan birini öğrenciye verebiliriz.
Bu öğretimi gerçekleştirdikten sonra büyük ve e, küçük olan kaşıkları bir araya toplayıp büyükleri bir tarafa, küçükleri bir tarafa şeklinde gruplama yapabiliriz. Yine büyük kaşıkların arasına küçük kaşıkları koyup büyük kaşıkları ayırt edip küçük kaşıkları da ayırt edebiliriz. Bunları da çalıştıktan sonra öğrenci ile büyük kavramının tam olarak öğrenimini gerçekleştirebiliriz. Öğrenim gerçekleştirdikten sonra küçük kavramına geçeriz. Küçük kavramında da bu sefer öğrenci büyük kavramını edindiği için bu büyük, bu küçük. Şimdi bana küçük olanı göster şeklinde çalışabilirsiniz. Çünkü öğrenci artık büyük kavramını öğrenmiştir. Bu kavramları uzun, kısa, kalın, ince şeklinde de diğer kavram, kavramlarla da çalışabilirsiniz. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok özledim öğrencilerim. İyi günler.